kainatın, evrenin o ölçülü düzeni içerisindeki konumunu yorumlayabilecek ve anlamını bulacaksın ve bu anlamı da bulduğun zaman sendeki eksiklikleri hissedeceksin ve seni tamamlayan diğer yarını bulacaksın ve aşk tamamlanmış olacak aslında burada. Gerçekten uzun bir yolculuk. Yani insan yaşamı içerisinde her evresinde, her döneminde işte çocukluk, gençlik, ergenlik, yetişkinlik, yine baktığın zaman hem öğrenim hayatı bir taraftan devam ediyor, mezun oluyorsun, üniversite, işte akademik yaşam ya da iş hayatı devam ediyor bir taraftan, kitaplar okuyorsun, olaylarla karşılaşıyorsun ve sürekli aslında yoğrulan, sürekli gelişen, anlamını bulduğunu düşündüğün anda yeniden bir anlam kazandığın bir yaşam içerisinde, dinamik bir yaşam içerisinde devam ediyorsun.
Hı
Burada devreye yeni bir kavram da giriyor. Özellikle hani biraz önce o ilk yorumdan hani o gürültülü ortamın içerisinde bizim söylediklerimiz biraz daha böyle naif kaçıyor ifadesinde sosyolojiye de girdik ya biraz da. Tam bu noktada hani zeka türleriyle ilgili de yeni bir tanımlama yapılıyor. Deniyor ki bir, bilişsel zekamız var. Hani IQ diye hepimizin bildiği.
hı.
İki, duygusal zekamız var.
Hı hı.
Ve son olarak akademisyenler bir zeka tipini, türünü daha tanımlıyorlar ki o da kültürel zeka. Yani insanın içinde bulunduğu toplum içerisinde, ortamda kendini konumlandırabilme, ifade edebilme, anlatabilme ve toplumunu anlayabilme yeteneğiyle ilgili bir kültürel zeka tanımlıyorlar. İşte tam da aslında kültürel zeka ile birlikte içinde bulunduğumuz o toplumun, çevremizi oluşturan, bizi çevreleyen insan topluluğunun düşünme biçimini de anlamamız gerekiyor ki o tamamlanma, iletişim, mesafeyi doğru ayarlama, ölçümüzü bulabilmeyi algılayabilirim. Tabii bunların hepsi zamanla gelişen, böyle bir noktada tamam aldık, reçeteyi tık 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 yazdık, hadi uygulayalım, tamam süper diyeceğimiz bir şey elbette ki değil. Yaşam da zaten bu. Yani bu yolculuğun içerisinde bunu deneyimleme, deneyimlerimizi tekrar bir çıkarıma dönüştürme, buralardan ders alma ve aldığımız dersleri tekrar deneme yolculuğu. Elbette ki şu an bizim Gamze ile ikimizin yaptığı bu sohbette tek bir sonuca ulaşmamız elbette ki mümkün değil ama buradan birbirimize ilham veriyoruz. Sorularınızla, yorumlarımızla, birbirimizle konuştuğumuz birçok şeyle birbirimize ayna tutuyoruz. Katkı sağlıyoruz ki hepimiz o yolculuğu biraz daha hiç değilse keyifli hale getirebilelim.
daha az kendimizde, yaşantımızda yaşadığımız olaylarda hiç değilse biraz daha o kazaları, iletişim kazalarını, sorunları, problemleri, aksaklıkları daha naif, daha rahat geçebilelim ki yaşam daha keyifli olsun. Aslında işin belki de hani biraz özü de bu diye ifade etmek istiyorum.
Çok güzel. Şimdi benim burada seninle belki aynı noktada, aynı yaklaşımda olmadığım bir yer var. Biz kendi yarımızı bulma konusunda ben biraz daha farklı yaklaşıyorum. Biz aslında yarım değiliz.
Yine gittik herhalde. Gamze, duyabiliyor musun beni?
Ben geldim.
Ha, bir gittim. İstersen bir baştan al. Çünkü katılmıyorum dediğin bir nokta vardı.
Sen
Kesintiye uğradı. İstersen baştan al. Kaçırmış olmayalım.
Ben yarım olarak yarım olduğumuzu düşünmüyorum. Hepimiz tam ve bütünüz. Bununla birlikte tam ve bütünlüğümüzü unutmuşuz.
Hı hı.
Neden? Onun üzerine kabuklar ördük. Şimdi tam ve bütünlüğümüzü hatırlayabilmek için de anlamamız, kendimizi bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden de kurduğumuz ilişkiler kendimizi anlamamıza vesile olacak ilişkilerdir genelde. Böyle bakmakta fayda var. Şimdi şunu yadsıyamayız. Bir ilişkinin içerisinde aşırı şiddet, ekonomik şiddet, fiziksel şiddet, cinsel şiddet, psikolojik şiddet gibi bir şiddet olması o ilişkide problem olduğunu gösterir. Ve bir insan sırf ben tamamlanır o ilişkide acı çekerek devam etmesi gerekmiyor. Burada asıl anlaması gereken şey bu tarz şiddetin oluştuğu bir ilişkiye girerken hangi kriterleri baz aldı, kendinde hangi eksiği tamamlamaya gitti, aşkı nasıl yaşadı, bunları keşfetmesi gerekiyor. İşte kişinin tekrar tamlığını ve bütünlüğünü hatırlamaya girdiği kanal burası. Ve orada yaşadığı şiddeti devam ettirmek yerine eğer o şiddetten çıkabilecek kadar kendine güvenini, inancını inşa edebiliyor, kendi paterninden çapısını görebiliyorsa kişi o ilişkiden verimli bir kazanımla çıkmış olur. Evet, bazı şeyler olumsuz, gerçekten incitici ve kırıcıdır. Yalnız kendi değer algısını değiştirerek çıkması gerekir ki kendini tamamlama ya da anlama yolculuğunda yol kat edebilsin. Öbür türlü ben elmanın bir yarısıyım.
Diğer yarımı bulmaya gidiyorum, arıyorum diye eşi, ruh ikizi böyle algılanıyor ya. Aslında böyle biz tamamlanmak için birisini almıyoruz hayatımıza. Biz tamlığımızı görmek için kendi içimizde birisiyle iletişim kuruyoruz ve ilişkiye girmek istiyoruz. Ve herkesin de kendi yolculuğunda ilişki kurarken bu gözle de bakmasını öneriyorum.
O zaman biraz da aslında ayna metaforu devreye giriyor. Yani tamamlanma belki bir yerde tartıştığımız nokta ama daha çok birbirimize ayna tutmak ve kendimizi görmek, kendimizi anlamak, kendimizi ifade etmek ve kendimizi gerçekleştirme içinde bulunduğumuz, o iletişimde bulunduğumuz, etkileşimde ve ilişkide bulunduğumuz kişide kendimizi gerçekleştirmeyi yaşıyoruz bir noktada diyebilir miyiz o zaman bu ifadenden özetle?
Evet, evet, evet. Yani şunu anlamamız gerekli bizim. İnsanın ilişkilerini de yaşarken, işini de yaparken yaşadığı şey eğer kendinden memnun, hayatından memnun, mutlu, huzurlu ve kendi olumlu ya da olumsuz duygularıyla rahat karşılaşabilecek şekilde ilerisi kendini gerçekleştiriyor, kendini yaşıyordur. Fakat bir şeyleri hep iyi, güzel tutmak, huzurlu tutmak, mutlu tutmak için kendinden sürekli fedakarlık vermek zorunda, kendinden vermek zorunda kalıyorsa, kendinden vazgeçmek zorunda kalıyorsa, ben değil, kendinden vazgeçme ve kendi kabuklarına bak, ayna tutan bu ilişkiden fayda sağlayarak çıkabilmelidir eğer çıkacaksa. Ya da bir ilişki kurarken ben fedakarlık yapacağım, kendimden vazgeçeceğim, beni benden alacak diye korkmaktansa o zaman davranış değişikliğini ve tutum değişikliğini hem ilişkiyi kuran yapıcı bir şekilde hem de hayır demesini öğrenerek yaşamak gerekiyor. Yani biz karşımızdaki kişiye hayır dediğimizde bizi sevmez, bizden vazgeçer kaygısını bir tarafa bırakmamız gerekiyor. Ben bir şey yaparak sevilmekten çok, yani böyle bir şeyin çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Olduğum kişi olarak severim, sevilirim. Bunu inanmamız gerekli. Yani bu biz hayır dedik de birisi bizden vazgeçecekse zaten geçsin arkadaşlar. Yani bunu çok fazla da önemsemek gerektirmiyorum.
Dert etmeyin, değil mi?
Evet, dert etmeyin. Yani biri siz bir şey için hayır dediniz de artık sizinle görüşmüyorsa görüşmesin. Çünkü siz evet, bırakın görüşmesin.
Bırakın görüşmesin.
Bu kadar fazla üzülmek, bu kadar fazla hayatımızda İlişkileri ısrarla tutmaya çalışmak bizi yorar, bize enerji çalar ve gün gelir bu tükenen enerjimiz yüzünden hayatımızda bolluğumuz, bereketimiz, sağlık kaybolmaya başlar. Bizi hayır da desek, evet de desek, tekrar iletişim kapısına gittiğimizde, elini tuttuğumuzda seni olduğun gibi kucaklıyorum ihtiyacımız var. Bizim yoksa hayır dedik, beni bırakacak gidecek deyip korkuyla yaşadığımız bir ilişki kurmak anlamlı değil. Ayrıca şu da var. Şimdi mesafeler konusunda günümüzde belki biraz ilişkilerin dinamiğine de bakalım İbrahim. Şimdi aşırı olumsuz mesafede yaratıldığını düşünüyorum biraz. Yani ilişki ilişki değil. İlişki keyfiyete, yani bir tarafın keyfiyetine bağlı olmaya başladığı zaman orada zaten mesafe olumsuz mesafe olur.
Mesafe falan kalmıyor. Darmadağın oluyor.
Yani orası zaten mesafeyi bırak, orada bir şey yok. Orada insani şey görmüyorum ben. Çünkü tek tarafın keyfiyetine dayalı bir iletişim prensibi çok bencilce ve çok egoistçe bir şey. Tek taraflı keyfiyet, yani sırf işte ben istediğim zaman iletişime geçeyim, ben istediğim zaman görüşülsün, ben istersem olsun meşgalesi ve meşguliyeti içindeysek bu gerçekten gözden geçirilmesi gereken bir ruh problemi, ruhsal bir problem.
Şimdi
Çok ciddi bir narsizme de gidiyor aslında.
o zaten başka, bambaşka bir konu.
Değil mi?
Yani hani kişilik bozukluğu, davranış bozukluğu söz konusuysa zaten hani iletişim, ilişki konusu hani psikologların değerlendirmesi, psikiyatristlerin değerlendirmesi gereken farklı bir hani vaka haline dönüşüyor. Elbette ki her insan da böyle inişler, çıkışlar ya da ilişki içerisinde bulunduğumuz ister aşk anlamında ister iş hayatında hiç fark etmez. Herkes elbette ki tırnak içerisinde normal olmayabilir. Yani çünkü hepimizin hem geçmişten getirdiği hem de fizyolojik birçok farklı karşılaştığımız insan tipleri olabilir elbette ki ama biz tabii biraz daha normale yakın ortalama ilişkiler içerisinde konuşuyoruz ama dediğin konu önemli.
Evet.
Yani o narsist kişilikle karşı karşıyaysak belki de hemen uzaklaşmakta fayda var diye bir kısa yol, shortcut koyabiliriz. E,
Ya bunun kişilik bozukluğu, özür dilerim, kişilik bozukluğu olması gerekmiyor bu arada. Şimdi hepimizde bir miktar narsistik taraf var.
hı hı.
Fakat ben hani konunun etiketlemeden önce şunu söylemek istiyorum aslında.
İlişki dediğimiz şey iki tarafın dediğin gibi uzlaşmacı olduğu mesafeyi yaratabilme kabiliyeti. Bunun da en önemli, en önemli aracı nedir?
Evet.
Konuşmak, dil artı dinlemek. Çünkü ben bir kişiyi dinlersem o insanı tanıma arzusundayım demek. Ama o konuşurken ben kendim de konuşursam içimden, o zaman ben o kişiyi zaten yani önemsiz benim için. Bir insanı dinleme isteğimiz varsa sağlıklı, aktif, odaklanarak, hakikaten onun dünyasını tanımak isteyerek merakla dinlediğimiz vakit, o zaman o kişiyle hakikaten düzgün bir ilişki kurmamız mümkün. Bu aynı şekilde karşı tarafında aynı istekte olmasıyla mümkün. Yani orada uzlaşma devreye giriyor.
Aslında yani bence çok anahtar bir konuya geldik. İlişkide ya da iletişimde eğer motivasyonun varsa, yani o motivasyonu, o istekliliğe sahipsen iletişim kuruyorsun. Dinlemek için, konuşmak, ifade etmek için ve bütün bu iletişimi anlamak ve anlatabilmek için kuruyorsun. Bence çekirdekte motivasyon var. Yani o motivasyonu kaybetmişsen eğer zaten bütün kapıları kapatıyorsun ve anlatmaktan da vazgeçiyorsun, dinlemekten de vazgeçiyorsun. Belki bunu kendine bile itiraf etmeden, anlatmaktan vazgeçtiğini ve dinlemekten vazgeçtiğini kendine bile itiraf etmeden yapıyorsun bunu. Belki de zaten bilinçli yapıyorsun ama motivasyon ilişkide iletişim için, yani iletişimin sağlıklı kurulabilmesi için birinci anahtar. Yani o istekliliğe sahip değilsen zaten hiçbir şey konuşmaya gerek yok.
Evet.
Ama bunu kabul etmek çok önemli. Yani istemiyorsun, kabul etmiyorsun, farkında değilsin ama devam ettiriyorsun. Yani bence en tehlikelisi bu. Üstüne üstlük bir de karşı tarafa zarar veriyorsun. Hani hiç değilse bunu yapma.
Aynen.
Belki bu motivasyonu kabul etmek ve farkında olmakla ilgili tartışabiliriz. Yani motivasyon konusunu gündeme getirebiliriz ama bunu tabii
Bak bir şey söyleyeceğim.